Ben bilmem, ben yaptım ama millet yapar mı?
Altıeylül İlçe Başkanlığı oluşturulduktan sonra Başkan Murat Somuncuoğlu'nun daveti üzerine bir ziyarette bulunduğunu belirten Adnan Demirtaş, aday isimlerinin açıklanmasının geciktiğini, belirsizliğin ortadan kalkması gerektiğini ve vaktin daraldığını belirterek şunları söyledi.
Şu anda Milliyetçi Hareket Partisi'nden Altıeylül Belediye Başkan aday adayı olarak ortaya çıktım. Bakın, 6 Eylül'de yüreksizler kadar yürekli arkadaşlarımız da var. Şunu niçin söyledim? Zaman daraldı değerli arkadaşlarım. Biz çalışmak istiyoruz, koşmak istiyoruz. Biz diyoruz ki bize yol verin diyoruz. Bizim önümüzü açın diyoruz. Çünkü zaman daraldı. Vakit geldi. Her geçen saniye bizim için, bizim aleyhimizedir değerli arkadaşlarım. Bu kimse kim? Ali ise Ali, Veli ise Veli. Bunu gösterin, bu yola girilsin artık. Neden çekiniyorsunuz? Niçin korkuyorsunuz? Biz başkasının yaptığını konuşmayacağız. Bizim yaptığımızı başka, onlar bizleri konuşsun değerli arkadaşlarım. Bir aydan beri biz diyoruz ki o mu aday, bu mu aday, ne? Bunları geçeceğiz artık. Değerli arkadaşlarım, tabii ki güzel davetine, güzel dostlarımıza icap ettik, katıldık. Fazla uzatmak istemiyorum. Biz aday adayı olarak Altıeylül'ün sorunlarını çok iyi biliyoruz. Köylerin sorunlarını çok iyi biliyoruz. İnşallah biz aday oluruz. İsmail Başkanım kazanır, bizler de kazanırız. Hep beraber en suratlı bir şekilde bu sorunları çözeriz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.